Peki neden gurbetçiler bu kadar meseleyi ciddiye aldı ve sandığa koştu? Daha önceki seçimlerde de oy veriliyordu. Yine bayağı yüksek oranda bir katılım vardı ama bu kez gurbetçi vatandaşlar gerçekten sandıkları patlattı. Karşımızda AK Parti İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroglu var. Özellikle AK Parti'nin dış seçim merkezlerinden sorumlu milletvekili. Mustafa Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Faruk Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz yayınımıza, teşekkür ederiz. Şimdi biz soruyoruz, soruyoruz, kendi kendimize bir cevap arıyoruz. Bize bir yardımcı olun. Neden gurbetçi vatandaşlarımız bu referandumda bu kadar yüksek oranda bir katılım gösterdi ve oy kullandı sizce?
Tabii öncelikle şunu ifade edeyim. Ee, bu şu aktüel e, aldığımız sayılara göre e, bugün dünden daha fazla bir katılım söz konusu ve e, bu akşam itibariyle e, yurt dışındaki katılım doksan bini geçmiş olacak. E, bu da e, bir Kasım seçimleriyle mukayese ettiğimiz zaman beşinci günün sabahı yakalanan bir rakamdı.
Evet.
Dolayısıyla yurt dışında gerçekten olağanüstü bir teveccüh, olağanüstü bir e, hassasiyet söz konusu. Vatandaşımız e, sandıklara akın ediyor, e, duyarlılığını ortaya koyuyor. Bu tabii ki özellikle son haftalarda yurt dışında özellikle e, AK Parti'nin e, yaptığı e, çalışmaların ciddi manada engellenmesi ve artık sokakta e, Türkiye düşmanlığına e, varacak noktada, e, Türk düşmanlığına varacak noktada eylemlerin yürütülmesi ve burada kamu gücü, medya gücü bir bütün halinde şimdiye kadar hiç görmediğimiz bir biçimde hayır kampanyasını desteklemek amacıyla kullanılmasının vatandaşlarımız nezdinde ortaya konulan tepkisi olsa gerek. Gerçekten ben dünden beri sahadayım. yedi bölgede dolaştım ve tahminimin çok üzerinde vatandaşlarımızda kararlılık görüyorum. Çok üzerinde tepki görüyorum ve burada son zamanlarda çok yüksek tirajlı, şu anda ben şu anda ben Almanya'da Mainz'dan yola çıktım.
Mustafa Bey, siz siz şimdi neredesiniz? Neredesiniz Mustafa Bey şu an?
Güneye doğru Karlsruhe, akşam da Freiburg'a doğru inşallah devam edeceğim.
Bir şey bir şey soracağım.
Konsolos, evet.
Bir şey soracağım izninizle, çok önemli.
Buyurun.
Şimdi bu kadar yüksek bir katılım, yani vatandaşların sandığa gitmesi, aynı zamanda özellikle evet cephesine karşı Avrupa'nın aldığı tavrı da düşünürsek bu katılımın çok yüksek oranda bir evet oyu çıkarabileceğini de düşünüyor musunuz?
Ümit ediyoruz. Yani ben şu andaki arazideki edindiğimiz, gördüğümüz manzara kesinlikle bunu çok net bir biçimde gösteriyor. Vatandaşımız mobilize olmuş. E, gerçekten ben bir e, yerde e, ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, seçmeniyim. Kesinlikle başka bir partiye de oy vermem. Ama e, ülkeme, milletime karşı bu kadar düşmanlığın olduğu bir ortamda e, duruşumu sergilemek durumunda olduğum için sadece kendim değil, ailemle birlikte de sandığa gidip evet oyu vereceğim diye çok insanla karşılaştım. Bir de son seçimlerde gençlerin sandığa e, alışkanlığı maalesef düşüktü. Gençler e, düşük seviyede sandığa gitmişti ama bu seçimlerde ben halk oylamasında gençlerin çok yoğun bir biçimde sandığa akın ettiğini ve özellikle e, ana vatana olan bağlılıklarını sergilemek adına bu duruşu e, sergilemek istediklerini, bu görüntüyü vermek istediklerini ve özellikle Almanya'da medyanın çok yoğun bir biçimde hayır kampanyasına tepki göstermek istediklerini dile getiriyorlar.
Anladım. Peki genel anlamda yurt dışındaki gurbetçilerin halini bize özetlediniz. Oradaki a, katılımın sebeplerini, katılımın yüksek olma e, sebeplerinin doğurduğu ihtimalleri zaten ortaya koydunuz. Şimdi şöyle bir soruyla e, toparlayalım meseleyi.
Evet.
Önemli çünkü. Avrupa bütün bunları hesaplayamadı mı Mustafa Bey? Yani kalkıyorsunuz mesela Türkiye'nin bir bakanını konsolosluğa sokmuyorsunuz. Türkiye'den giden milletvekillerine program yaptırmıyorsunuz, iptal ettiriyorsunuz. E bu ülkelerde ikişer, üçer, dörder milyon Türk vatandaşı yaşıyor. Dolayısıyla Avrupa'yı yöneten isimler, devlet adamları sonuçların böyle olacağını tahmin edemediler mi?
Hayır, tahmin edemediler. Tam tersi, onlar e, özellikle e, toplum üzerinde baskı kurarak, psikolojik baskı ortamı oluşturarak, hatta bunu e, daha ileri seviyede asimilasyon baskısına da e, dönüştürerek e, netice alabileceklerini zannettiler. Fakat artık bu baskılar gerçekten e, e, o kadar abartılı bir noktaya geldi ki vatandaşımız artık çok net bir biçimde tavrını ortaya koyuyor. İnanın ben geçen hafta e, birçok yerde vatandaşımızın ürktüğünü görmüştüm, endişe ettiğini görmüştüm. Sokakta e, birçok yerde Türklerden alışveriş yapmayın e, şeklinde e, broşürlerin de dağıtıldığını gördükten sonra insanlar artık çok net bir biçimde tepkilerini ortaya koyuyorlar. Çünkü yapılan yani o kadar ileri de, e, derecede bir e, çifte standart ki bunun e, hiçbir şekilde artık izah edilmesi mümkün değil.
Evet.
Bu doğrudan e, düşmanlığa dönüştürülmüş bir durum. Bu sebepten dolayı da ben özellikle burada Türk toplumunun zaten kendisinin e, devamlı bir biçimde e, çifte standarda, ayrımcılığa, dışlamaya maruz kaldığı e, ve bunun da belki de bir fırsata dönüştüğü şu anda özellikle madem Avrupa e, toplu halde ki düne kadar Türkiye'nin menfaati noktasında da hiçbir söz sarf Siyasiler bile bu pozisyondaysa demek ki biz e, karşıda bir pozisyon ortaya koymamız gerekir diyorlar.
Anladım.
Bir de şunu söyleyeyim, Türkiye açısından da baktığımızda affınıza sığınarak ifade ediyorum. Artık buradaki toplum siyasal bilince erişmiş bir diaspora olma noktasında emin adımlarla yürüyor. Türkiye'de hani bu gurbetçi tasavvurun da aşılması noktasındaki noktasında da bu süreci görmemiz gerekiyor. Çünkü burada artık e, yurt dışında yaşayan Türk toplumu burada kalıcı ama burada Türkiye'nin menfaatleri noktasında da siyasal bilince erişmiş bir topluluktur. Bunu bu seçimlerde çok net bir biçimde ortaya koyacaktır inşallah.
AK Parti İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroglu Almanya'dan anlattı.